Herkese selamlar. Raket Servis'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir konseptle karşınızdayız. Diyoruz ki gelin beraber bir turnuva havası alalım. Aslında biz bu konsepti yaklaşık on beş ay önce düşündük. Ee, şöyle bir planımız vardı. Dedik ki gezdiğimiz turnuvalardan size bazı videolar çekelim. Ama bilin bakalım ne oldu. <laughs> Evet, biz de dedik ki olsun, e, hayat devam ediyor. Biz yine de yapalım. E, arşivlerimize gidelim ve turnuvalara dair ne kadar malzememiz varsa çıkaralım. İşte durum budur. Onun için bugün size Monte Carlo Masters turnuvası ile alakalı bir video hazırladık. Bakalım beğenecek misiniz? Hazırsanız başlayalım. Evet, Monte Carlo Masters turnuvası tenisin en prestijli turnuvalarından biri. Güney Fransa sahillerinde inci gibi bir tenis merkezi. Burası nasıl en prestijli turnuvalardan birisi? En eski turnuvalardan biri çünkü. Tenisin ilk yıldızlarından Doherty kardeşler yirminci yüzyılın başında ta bin sekiz yüz doksanların sonunda tenisi Güney Fransa'ya getiriyorlar. Amaçları İngiltere'de havalar soğukken de tenis oynayabilmek. Yani İngiltere'de hava kötüyken bu arkadaşlarımız Güney Fransa'ya iniyorlar ve buranın sıcak havasından faydalanıyorlar. Fransızlar da tenis sporuyla tanıştıkları zaman bakıyorlar, diyorlar ki bu çim bizde kurur. Onun için çim yerine toprak kort yapıyorlar. Böylece toprak kort tenisi başlıyor. Güney Fransa'da da ilk defa oynanan turnuvalardan birisi Monte Carlo. bin sekiz yüz doksan yedide de Monte Carlo erkekler turnuvası oynanmaya başlıyor. Monte Carlo'da düzenlenen her etkinlik gibi burası da inanılmaz prestijli. Tenis turnuvası da şaşa ile anılıyor. Yani normal tabii, çünkü ufacık ve lüks bir krallıktan bahsediyoruz. Gerçi tenis turnuvası Monaco'da oynanmıyor. Monaco o kadar küçük bir yer ki herhalde her yerin dağ tepe olmasından da kaynaklanıyor olacak. Tenis kulübü aslında sınırın hemen ötesinde, Fransa'da. Yine de Monaco sayılabilir. Kulübün adresi Princess Grace Bulvarı. E, o kadar olsun. Artık kulüpten de bahsettik. Hazırsanız bir kulübe girelim. Bu giriş direkt merkez kort tribünlerinin altına sokuyor sizi. Şu gördüğünüz yerde insanlar tepinebiliyorlar yani. Merkez korta biletiniz varsa doğru devam ediyorsunuz. Gelin bir merkez korta göz atalım. Evet, burası aynen televizyondaki gibi. Şiir gibi bir yer. Karşınızda merkez kort var. Sol tarafınızda o kraliyet locası, diğer localar var. Sağ tarafta da tabii ki o her yerden gözüken ama bu fotoğrafta olmayan efsane manzara.
Genelde tenis kortlarında geri çizginin arkası güzeldir. Onun için oradan bilet almaya çalışılır ama burada Monte Carlo'da tabii ki oralar çoğunlukla localar ve kulüp üyelerinin yerleriyle kaplı. Hatta şu gördüğünüz yerdeki restoran o kadar sesli oluyor ki bazen maçlar oynanırken kortlara ses bile gelebiliyor. Çatal bıçak sesinden maçı duyamayabiliyorsunuz. Öyle değişik bir ortam. Merkez kort bilet fiyatları nasıl diye merak ediyor olabilirsiniz. İlk günlerinde otuz beş eurodan başlıyor en düşük kategori, yani bu fotoğrafın <laughs> çekildiği yer ve son güne kadar yükseliyor tabii ki. Final gününde yetmiş beş euro en düşük kategori. En yüksekleri tabii yüz ellilere kadar çıkabiliyor, yüz yetmişlere kadar çıkabiliyor. Bu iki bin yirmi fiyatları. Ama merkez korta girmek zorunda değilsiniz. İkinci kortu da kapsayan dış kortları da tercih edebilirsiniz. Buranın fiyatı ilk günlerde on beş euro iken çeyrek final günü son gün satılıyor burası için bilet ve çeyrek final günü yani cuma günü yirmi yedi euro. Peki dış kortlarda ne yapabiliyorsunuz? İkinci büyük korttaki, Court des Prince'deki bütün maçlar dahil. Mesela iki bin yirmi birin üçüncü turunda Zverev Goffin, Pablo Carreño, Casper Ruud gibi maçlar o kortta oynandı. Bütün bu maçları izleyebiliyorsunuz. Tabii ortamı solumak da iyi geliyor. Normalde içerisi işte böyle. İçerideki standlardan dikkatimi çeken bir tanesi bu oldu. Çünkü bu Djokovic çiftinin sahip olduğu restoranın orada kurduğu bir meyve suyu standı diyelim. Tabii vegan, glutensiz ve sağlıklı bir menüleri olduğu için herhalde önleri bomboş. Sanırım şu anda da restoranları kapalı. Dış kortlara girmenin bir avantajı da oyuncuların antrenmanlarını izleyebilmek. Bir oyuncuyu gördünüz mü? Mesela ben burada Borna Coric'in arkasına takılmıştım. Antrenmanını en yakından izleyebiliyorsunuz. Eğer Borna Coric'i beğenmediyseniz Marin Cilic de verebiliriz. Ya da raketinin tellerinin çekilmesini bekleyen bir oyuncuyla fotoğraf çekilebiliyorsunuz. Evet, işte antrenman kortlarındaki bu oyuncular çoğunlukla Nadal'la oynayabilme şansına <laughs> erişmeye çalışıyorlar. Çünkü Nadal buranın tartışılmaz kralı. Her ne kadar bu sene şaşırtıcı bir mağlubiyet tatsa da buranın kralı Nadal diyebiliriz. Nadal demişken onu da göstermeden olmaz. Korta çıkmadan önce işte böyle fırtına öncesi bir sessizlik oluyor.
Sette kalmak için servis kırdığında da daha büyük bir tepki olduğunu herhalde söyleyebiliriz. Maç kazandığında ise işte o ana şahit olmanın verdiği mutluluk herhalde bütün seyircilerde var. Herhalde Monte Carlo turnuvasını Rafael Nadal'ın videolarıyla kapatmaktan başka iyi bir şey olamazdı. Turnuvalara ait bir ipucu da kalabalık ya da kamera gördüğünüzde direkt oraya gitmek. Çünkü büyük ihtimalle o insanlar büyük bir ismi bekliyorlar. Bizim de tamamen şansımıza kendisi çıkmıştı.
Vamos, Rafa, vamos.
Umuyorum biraz da olsa Monte Carlo havasını, biraz tenis turnuvası havasını solumuşsunuzdur. Bu pandemi günlerinde biz de geçmişe, arşive gitmekten başkasını yapamıyoruz. Bu videoların devamını isterseniz ve önerileriniz olursa yorumlara bekleriz. Beğendiyseniz kanala abone olmanız ve videoyu beğenmeniz bizi çok mutlu eder. Podcastlerimizi dinleyebilirsiniz eğer video yetmediyse. Bu hafta Monte Carlo'yu değerlendireceğimiz yeni bölümde karşınızda olacağız. Onun dışında zaten her hafta yeni bölüm kaydetmeye devam ediyoruz. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.